Sen ne yapıyorsun?
Kurabiye yapıyorum kendime.
Kendine kurabiye yapıyorsun güzel. Yoğur bakayım hızlı hızlı nasıl yoğuruyorsun. Güzel güzel yoğur şöyle güzel güzel. Güzel güzel yoğur. Neyli kurabiye yapıyorsun?
Limonlu. Limon olsun diye şeker attım. Bir kabağıma tuzu attım.
Başka?
Bir de kek attım.
Vanilya attın. Kabartma tozu attın. Limon kabuğu koyduk. Limon suyu koyduk. Yoğurt koyduk. Şeker koyduk. Yağ koyduk. Başka ne koyduk oğlum?
Bir şey koyduk. Domates koyduk.
İrmik koyacağız üstüne. Başka? Un koyduk.
Hı?
Yoğuruyoruz değil mi anneciğim?
Evet, doğru.
Hadi yoğur bakayım.
Öyle kaldıralım ki kurabiyemiz bulaşmasın. Gitmesin kurabiyemiz. Ben kendim kurabiye yapıyorum arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben şimdi mis gibi kurabiye yapıyorum. Gitti kurabiye. Ben tepsiye koydum mu? Şöyle yoğurdum mu? Böyle. Kurabiye. Ben kurabiye daha olmadı.